Merhaba arkadaşlar, Kripto Master YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine harika bir video ile sizlerleyiz arkadaşlar. Sadece kayıt olarak yatırımsız bir şekilde 300 adet Gmex token kazanacağız arkadaşlar. Yeni bir borsamız sizlerle. Bizler de neden katılmayıp neden bu kardan yararlanmayalım dedik arkadaşlar. Yalnız bu tarz etkinliklere başlamadan önce arkadaşlar, hani böyle içerikleri, testnet, airdropları, kısacası yatırımsız para kazanmak istiyorsanız arkadaşlar, bizleri tüm sosyal medya üzerinden abone olmanız, takip etmeniz, özellikle Telegram'a da gelmenizi tavsiye ederiz arkadaşlar. Telegram kanalında gördüğünüz gibi birbirinden farklı proje, airdrop, bilgilendirme hepsini atıyoruz arkadaşlar. Ve birbirinden farklı güzel etkinlikler de sizlere yapıyoruz. Kendi şahsi açımızdan sadece kanal takipçilerimize özel etkinlikler de paylaşıyoruz arkadaşlar. Sizleri kısacası Telegram kanalımıza da bekleriz. Bybit yeni bir launchpad başlattı arkadaşlar. Bildiğiniz üzere yaklaşık bir hafta önce ben artık dedim Bybit borsasının tüm etkinliklerine katılacağım dedim. Katıldım da arkadaşlar, bu bir hafta içerisinde airdrop'unu da aldım. Artık daha da ilgi göstermek istiyorum ve daha çok kazanmak istiyorum kısacası. O yüzden Bybit'in airdrop'larına da katılmaya özen gösterelim arkadaşlar. Yatırımlı ama güzel kazançlar bizlere bırakacağı için sizlerle paylaşıyoruz. Gördüğünüz gibi 5 liranın Launchpad'ine nasıl katılırız? Burada anlatmışım arkadaşlar. Anlık görüntüsü bir gün sonra başlayacak. 100 dolar üzeri normal USDT tutmak veya MNT, Mantle token tutmak elinin üstünde yeterli oluyor arkadaşlar. Ben her ikisini de yapacağım. Artık ne çıkarsa bahtımıza diyeceğim arkadaşlar. Bu tarz güzel etkinlikler paylaşıyoruz. Sizleri de bekleriz arkadaşlar. Şimdi borsamız arkadaşlar yeni bir borsa. Bu borsayı açıklama kısmından linkine geliyoruz. Kayıt oluyoruz. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar bakın Loyalty Program yerine gelip GM Community Mining. Buraya geliyorsunuz. Zaten burada diyor ki ilk başta diyor kayıt ol kardeşim diyor. Kayıt olduktan sonra ne yapıyoruz? Kimlik doğrulamanı tamamla diyor arkadaşlar. Ben şu anda kimlik doğrulamamı yolladım arkadaşlar. Bir saat içinde genelde onaylanıyormuş ama en uzun süresi de 48 saatmiş arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Sizler de kimlik doğrulamanızı yolluyorsunuz. Daha sonradan buradan sürekli ödüllerimizi claimliyoruz arkadaşlar. Büyük ihtimal etkinlik bitmeden önce sizlerle de paylaşmak istedim ve referans ödülleri de var arkadaşlar tabii ki de. Invite now dediğinizde arkadaşlar referanslarınızı da aynı şekilde yaparsa GX token kazanmaya hak kazanacaksınız. Güzel bir proje olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. Yapamadığınız bir şey olursa ben sizleri Telegram kanalımda bekliyor olacağım arkadaşlar. Birbirimize oradan yardımcı oluruz. Birbirimizin hatalarını gidermiş oluruz arkadaşlar. Bundan daha güzel etkinlikler de paylaşılıyor arkadaşlar. Telegram kanalımızda haberiniz olsun. Şöyle yukarı çıktığınızda arkadaşlar zaten tüm etkinliklerimizi görebilirsiniz. Bakın örnek vereyim. Pet Legends Solana ağındaki bir proje gördüğünüz üzere Solana takip ediyormuş arkadaşlar projemizi. Buna katılabilirsiniz. Veya Ruby Token, bakın bunun da videosunu çekeyim mi çekmeyeyim mi arasında kaldım. Bu da güzel bir proje arkadaşlar. Buraya da katılarak 25 Ruby ve her referans başı da 25 Ruby kazanabilirsiniz. Birkaç proje daha var arkadaşlar böyle. Hani bunları Telegram kanalımıza gezerek görürsünüz. Ben zaten güzel projeleri sürekli sizlere atıyorum arkadaşlar. Israr ediyorum yani.
Bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarımıza da göz atmayı unutmayalım. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar dilerim arkadaşlar.